Abi kilorak bitti mi?
Ne?
Kilorak bitti mi?
Kilorak ne lan?
Abi kilorak işte.
Samet, anladım, ilk söylediğinde de ne dediğini anladım ama anlamını bilmiyorum o kelimenin.
Abi kelimenin anlamı zaten kelimenin içinde gizli. Kilorak.
Samet, bilmiyorum ne olduğunu. Tarif etsene, ne klorak anlamı?
Abi çamaşır suyu.
Oğlum niye çamaşır suyu demiyorsun?
İyi de adı kilorak zaten yani. Niye çamaşır suyu diyeyim? Çamaşır suyu.
Ama tarif et deyince çamaşır suyu işte dedin.
Tam öyle tarif ettim çünkü anlamamakta direttin yani.
Ben anlamamakta diretmek için anlamadım demedim ki. Ben gerçekten bilmiyorum kilorağın ne olduğunu.
Ama ben zaten sen zorlan diye kilorak demiyorum. Adı kilorak olduğu için kilorak diyorum.
Adı değil işte, adı çamaşır suyu ya onun.
Abi çamaşır suyu yazıyor da.
E tamam. Niye çamaşır suyu demiyorsun abi? Çok basit değil mi?
Abi peki abi sen biz şeylere ne diyorsun mesela? Bu küçük mendiller var ya.
Şey, selpak.
Selpak. Ha işte bak sen de mendil aslında o ama onu selpak diye tarif ediyorsun. Yani böyle bazı özdeşlik kurulmuş cümleler var. Selpak gibi. Vazelin mesela.
Çok uzun oldu. Tamam.